Hep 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 hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Emir ve bugün ne yapıyoruz? Siz e, size bir tane benim sözüm vardı, neydi? Ee, arkadaşımın YouTube kanalına bakıyordum, eleştirme videosu yapıyordum. O kişi Eymen Koç. O benim sınıf arkadaşım. Yani bir üç ay oldu tanısını. beşinci sınıfım. Şimdi Eymen Koç'un kanalına bakıyoruz. İlk önce size hemen bakıyoruz. Abone olmayı unutmayın. Şimdi profil fotoğrafı bu. Kanka bu, ben onu sormuştum. Kanka senin profil fotoğrafın nasıldı? O da bana böyle kanka Sigma'ya benzeyen böyle kırmızı falan bir şey dedi. Ben de böyle buldum Eymen Koç arkadaşlar kanalı. Bakıyoruz. Altı tane videosu var daha yeni. Ben biraz ondan daha çok video çekiyorum. Bir de dokuz abonesi var. Bence gayet de iyi. Görünmüyor da. Siz bana inanın arkadaşlar. Şimdi animasyon videoları çekiyor. Küçük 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 videolar. Şimdi hepsine bakıyoruz. Evet arkadaşlar. İlk videosu bu. Bir dakika bakarım. Bir dakika. Bir dakika Kuzey. Bir dakika arkadaşlar.
Nereden?
Arkadaşlar kardeşim de Eymen Koç'un kanalına bakmak istiyor değil mi? Kuzey bir gün ne yapıyoruz biliyor musun?
Nerede?
Benim arkadaşımın YouTube kanalına bakıyoruz. Profili bu fotoğraf.
Okey.
Yine bak gösteriyorum o yeni geldiği için.
Açacağım.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar ben bir şey söyleyeceğim, tamam mı? Sen sonra konuş. Sen biraz arkaya gel. Bu soru gel. Yatur. Usan. Şimdi Eymen Koç animasyon videolarını çekiyormuş. Bakarım hadi. İlk videosu bu. Animasyon videosu. Sana da göstereceğim, bekle. Sana sonra göstereceğim. Arkadaşlar e, sonunda iskelet oluyor.
Evet açacağım.
Sen de bak. Beğendi. Bu, bu video beğen, e, kaç puan verdiğini söyle.
Ben de. On ben.
Bekle daha <laughs> son. Arkadaşlar hemen on puan veriyor. Video beğendin mi?
Ben de.
Bakın arkadaşlar iskelet oldu.
Dört. Üç.
Tamam. Şimdi bu video ama ilk önce arkadaşlar baksın. Eymen'e ayağını konmuş. Bakalım nasıl bir. Sana sonra göstereceğim. Arkadaşlar baksın. Arkadaşlar <laughs> baksın bekle. Ben görünüyorum burada. Bu bekletiyor biraz. Yine mi iskelet? Bu iskeletten. Video kaç puan veriyorum? Bu sefer biraz on puan verme ama. Biraz.
On.
Yine mi on? Sen çok mu sevdin?
On yedi.
on. on sekiz tamam. sekiz mi?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar videosu böyle. Sonunda iskelet oluyor. Yani videosu iyi ama çok kısa. Biraz daha uzun yapması gerekiyor.
Evet abi.
Bir dakika. Videosu on dört saniye olabilir. Onlar baksın. Bak Kuru Dino. Arkadaşlar Kuru Dino yazsın. Arkadaşlar baksın. Bekle.
Hmm. Arkadaşlar sonunda nasıl söyleyeyim? Sonunda bir şey olmuyor ya. Bakalım sonunda bir şey oluyor mu? Aa, yine iskelet oluyor. Göremediniz. Burada da Leonardo editi yapmış. Yani edit yapmamış. Sadece Leonardo'nun fotoğrafını falan göstermiş.
Bakın.
Bir dakika size ben iyi göstereceğim.
Bakın varsa ne yaptım?
Böyle daha iyi görünüyor değil mi?
Bakın, bakın varsa doğacağım.
Kuzey tamam. Böyle daha iyi görünmesi için ısığı kıstım. Bir dakika abi şey yazma.
Güzelsin. Ay abi ben.
Arkaya geç bekle arkadaşlar göremiyor. Yine iskelet oluyor. Ya niye hep iskelet oluyor abi, hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar görsün bekle. Eymen Koç'un bu videosu da. Burada arkadan ses geliyor. Nefes sesi geliyor ama bunu çok belli etmemek istememiz. Ama biraz belli oluyor yani. Kanka biraz dikkatli ol ama video çekiyorsun.
Evet kanka.
O benim arkadaşım.
Dikkatli.
O senin de tamam. Bakalım sana sonra göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce görsün. Bu arada benim saçım mısınız? Neyse onun videosuna bakıyorsunuz.
Benim zaten
Sonra ne oluyor? Tank gibi bir şey oluyor değil mi?
bakacağız.
Bak video iyi, iyi puan ver. Eymen Koç yapmış. Arkadaşım yapmış.
Bakacağız.
Aa.
Arkadaşlar bugün bir tane ejderha yaptım.
Bir dakika. Arkadaşlar istesin.
İşte karşınızda ejderha.
Eymen Koç'un sesi. Şey yapmış. İyi yapmış kağıtta.
Ejderha. Ejderha. Arkadaşlar.
Ben arkadaşlar birazdan puan vereceğim. Kuzey'e puan versin gel. Kuzey bu video puan ver.
Bir tane ejderha yaptım.
Amca.
İşte karşınızda
Bekle puan ver.
Abi.
Bekle video gör.
Amca.
Tamam. Şimdi arkadaşlar Eymen Koç'un kanalına böyle baktık. Ee, Eymen Koç yazıyor. Onunla, ona da bakabilirsiniz. Bize de abone olun. Ee, toplam bin tane izlenmesi var. Benim de dört bin izlenmem var. Çünkü o daha yeni olduğu için. Yakında o da benim gibi şey olur. Bekle Kuzey.
Abi bu dedet ne?
Ha?
De.
Bilmiyorum.
Benim dedet.
Hadi video çekiyoruz. Arkaya geç. Arkaya geç. Şimdi sen konuşma. Arkadaşlara ben bir şey göstereceğim. Şuraya geç biraz. Şimdi videolarına ben puan vereceğim. Eleştirme videosunun bir benzeri, ol, benzeri olacak. Şimdi e, ilk videosunda benim yine göstersem animasyon videosu. Ben bu videoya arkadaşlar sekiz puan veriyorum.
Ben nerede?
Bekle bekle. İlk önce ben puan vereyim. Sen puan verdin. sekiz puan veriyorum. Nedeni ise evet.
Ben nerede?
Bekle. Al sen verdin ama.
Ama ben yes.
sekiz puan veriyorum. Ee, nedeni ise ay pardon. Ee, nedeni ise nasıl söyleyeyim? Kanka iyi yapmışsın da. Bir edit yap ya. Edit anla. O yüzden sekiz puan veriyorum. Burada ayağını çekmiş. Edit böyle. Pardon. Ayak dedim ya, bir anda nedense düştü. Yani ben bu videoyu beğendim. Pardon. Niye düşüyor? Ya arkadaşlar ben bu videoyu açıkçası beğendim. Ee, iyi bir video aslında yani. Kötü demek istemiyorum. İyi. Ne sıkıntısı var söyleyeyim mi? Sıkıntısı yok da. Sıkıntısı olan şey arkada bir ses geliyor, tamam mı? Arkada bir ses geliyor. O ses gelmese ben buna dokuz verirdim. Buna da ben sekiz veriyorum. Diğer videodan daha iyi ama ses geldiği için puanımı kırdım. Yani ses gelmeseydi kesinlikle dokuz verirdim. Değil mi Kuzey?
Evet.
Sen kaç video kaç veriyorsun? Kaç puan veriyorsun? beş. Aa, düşük verdi lan. Normalde dokuz sekiz veriyordu. on veriyordu hatta.
Ama ben
Tamam. Sonra da iskelet şey oluyor. Buna da sekiz veriyorum. Hepsine ben sekiz vereceğim sanırım. Aa bak bu video çok iyi. Kuru Dino değil mi? Sen bu videoyu beğendin mi? Arkadaşlar oyuncaklarını koymuş. Sonra da öyle bir şeyler oluyor. Kas, e, Kuru Dino yazmış. Ben bu videoya dokuz puan veriyorum. Sen kaç veriyorsun bu video?
da ben yaptım.
Hayır yok, ben yazayım. Sen kaç veriyorsun?
Ya bir şey işte.
Hayır sen kaç veriyorsun? Sonra yaz. Arkadaşlar sonra senin yazını görsün. beş. Arkadaşlar bu arada bu tam sayıları bilmediği için beş veriyor. Leonardo editi. Ben bu editi sevdim. Diğer e, ama Kuru Dino daha iyi. O yüzden buna sekiz buçuk veriyorum. <coughs> sekiz buçuk. Bu son ikinci. En iyi video olarak ikinci arkadaşlar. Değil mi Kuzey? Sen kaç veriyorsun? Ee, benim arkadaşım bir tane kart açmış oraya bantlamış. Öyle video yapmış. on mu? Ha sen yine mi beş? Arkadaşlara göster. beş. Arkadaşlar bu niye hep böyle gösterip beş veriyor? Neyse. Şimdi geldik. Yok. Daha videosu var. Bu videoda nasıl göstereceğim? Bakın. O çok iyi görünüyor. Sık çarpması çok iyi görünüyor. Arkadan yine bir ses geliyor. Aa bakın. Sonunda bu oluyor. Animasyon videosu olarak bu. Bu videoya ben sekiz veriyorum ya. Ne bileyim. Kanka arkadan ses gelmişse harbiden dokuz on vereceğim yani, kusura bakma. Bu son videosu.
Bugün bir tane ejderha yaptım.
İşte.
İşte karşınızda ejderha.
<laughs> İyi.
Ejderha.
Ya. Bu videoyu ben beğendim. Ben bu videoya on puan veriyorum.
Ben nerede?
Sen kaç veriyorsun bu videoya? on puan. on puan beş puan mı? Arkadaşlara göster. beş puan. Neyse arkadaşlar, toplam kaç videosu var?
Aa, beş puan değil bir.
Tamam tamam anladım.
Beş puan.
Arkadaşlar artı videosu var ve artı videosunda da kaç puan verdiğimi açıklıyorum ilk öncelikle.
Ay.
Şimdi açıklıyorum. Birinci videosuna sekiz puan verdim. İkinci videosuna sekiz puan verdim. Üçüncü videosuna dokuz puan verdim. Dördüncü videosuna sekiz buçuk verdim. Beşinci videosuna sekiz puan verdim ve altıncı yani sonuncu videosuna on puan verdim. Çünkü çocuk öyle bir emek göstermiş değil mi? Emek yapmış, böyle şeyler yapmış. Kağıttan kendisi yaptığı için e, çok iyi puan verdim. Hepsini şimdi topluyorum. Hepsini topluyorum arkadaşlar, bekleyin.
Akşam ne yapalım? Bak, anne benim adımı dedi ne yapar? Benim, benim adım vardı. Bak, benim de anne yorum var. Bunu almadım, bunu da anlamadım. Bunu bu da iyi de almadım.
Topluyorum.
Bunu da anlamadım. Bunu da anlamadım. Bunu da cana abi abi anne. Abi yaş.
Arkadaşlar benim puanım e, toplam artı videosuna elli üç buçuk puan verdim.
Ya ben nereden diyor?
Bence gayet de iyi. Har sen verdin, senin puanını da yaz. Sen şimdi yazma. Sen sonra yaz. Yani profil fotoğrafına da puan vereceğim. Bekleyin. Eymen benden kaçmaz kanka, sen beni tanıyorsun. Hadi sen burada da bir şeyler yaz. Arkadaşlarla ben bir şey söyleyeceğim. Bekle ama sen böyle görünme.
Bakın vardı.
Ha.
On, iki, on,
Profil fotoğrafı biraz daha iyi olabilir. dokuz puan veriyorum. bir puan kırmam sebebi kanka şey kırmızı yakışmamış ya.
bir, kırk dört, dört, on
Bir beyaz olabilirdi. Bunun beyazı da var.
bir,
Olsun, ben beğendim. Ee, adı da kanka e, adı da Eymen Koç.
on bir,
Bekle ama. Ee, ben beğendim açıkçası videolarını.
bir,
Arkadan ses gelmişse çok iyi. Şimdi Eymen Koç, beni istiyorsan sen de beni eleştir.
yirmi.
Benim videolarıma kötü de. Çünkü beni birisi kötü demesi gerekiyor. Bir şey demek istiyor musun arkadaşlara?
Evet.
Ne diyeceğim? Görüşürüz ya.
C, C.
Görüşürüz arkadaşlar. Eymen Koç'un kanalını çok beğendim. Ee, çok az videosu var. Sorunu edit yapmıyor. Animasyon yapıyor. Olsun. O benim arkadaşım bu arada. Sınıf, sınıf arkadaşım. Görüşürüz. Efsane ikililer. Wow.
Evet.